Barış Falay, dokuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde Balıkesir'in Edremit ilçesinde dünyaya gelmiştir. Babasının memuriyeti dolayısıyla Ankara, Diyarbakır gibi birçok ilde yaşadı. Kocatepe Mimar Kemal Lisesi'nin ardından Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Çeşitli özel tiyatrolarda ve Ankara Devlet Tiyatrosu'nda iki yıl çalıştıktan sonra, bin dokuz yüz doksan yedi yılında kuruluş sınavıyla beraber Kocaeli Şehir Tiyatrosu sanatçısı oldu. Hamlet ile başlayan tiyatro serüveni, Üç Kuruşluk Opera, Misafir, Kamyon, Roberto Zucco, Kırmızı Yorgunları, Aziznâme, Barış, Bahar Noktası, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Karar Kimin ve daha birçok oyunda oynayarak sürdü. Deniz Kızı Masalı ve Bir Yaz Gecesi Rüyası adlı oyunları yönetti. Tiyatronun bünyesindeki tiyatro okulunda eğitmenlik yaptı. iki bin on beş Aralık ayında Kocaeli Şehir Tiyatrolarındaki görevinden ayrıldı. Tatlı Hayat, Yarım Elma, Dadı gibi sitcomlarda ufak rollerde canlandırdığı başarılı karakterler ile dizi kariyerine atılan Barış Falay ilk yükselişini Aliye adlı dizide canlandırdığı Mücahit Müko karakteriyle yapmıştır. iki bin dokuzdan iki bin on bire kadar süren Ezel dizisinde Ali Kırgız Kerpeten Ali rolünü canlandırmıştır. Bu rol ile birçok kişinin beğenisini kazanan Barış Falay, Magazin Gazetecileri Derneği tarafından en iyi erkek oyuncu seçilmiştir. Oyuncu Eylül iki bin on birde yayınlanan Al Yazmalım dizisinde Cemşit rolünü oynamıştır. iki bin on üçten iki bin on beşe kadar süren Medcezir dizisinde Selim Serez rolünü canlandırmıştır. Ardından Endemol Yapım imzalı Paramparça dizisinde Harun Erguvan karakterini canlandırmıştır. Oyuncu Esra Ronabar ile yedi Temmuz iki bin altı tarihinde evlenen Barış Falay'ın Rüzgar Mavi adında bir oğlu vardır. Son olarak Menajerimi Ara dizisinde Kıraç Özdal karakterini canlandırdı.